Hop. Ay gelir ayan gelir, kapına yayan gelir, İstanbul'dan çarşıya. Ay, oğlum ne oluyor lan? Allah, tekerleğin altına süngeri koyduk. Hop, şuraya da temizleyelim. Gıcır gıcır olsun, gıcır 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 gıcır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün minibüsçü oluyoruz ve minibüsümüzle beraber sabahtan akşama kadar para kazanmaya çalışacağız. Minibüsüm nasıl, yoruma yazar mısınız? Bence mükemmel. Şu direksiyona bakın, tekerleklere bakın. Tertemiz yapıyorum arkadaşlar. Gıcır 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 gıcır. Oh.
Samet abi, Samet abi, kahvaltı zamanı.
Ha. Allah. Ne oluyor? Muavin, muavin neredesin? Sesin var, sen yoksun. Ha, gördüm. Ha.
Kahvaltı zamanı.
Kahvaltı mı getirdin?
Kahvaltı zamanı. Al al al.
Getir getir. Oo, poğaçamızı getirmiş.
Al bakayım.
Eyvallah.
Abi birlikte yiyelim.
Buradaki ne? Ver bakalım, içeceğimizi de ver. İçeceğimizi de ver.
Ayran.
Evet arkadaşlar, minibüsçü olarak kahvaltımızı hızlı yapmamız lazım. O yüzden bir tane poğaçamız var. Bu poğaça neyli Tuna?
Abi zeytini seviyorsan zeytini getir.
Zeytinli mi? Oğlum ben kaşarlı seviyorum ya, bilmiyor musun sen?
Of neyse ye artık Allah.
Ver bana kaşarlı ver.
Abi de unuttum söyleyeyim.
Kaşarlı ver.
Ay.
Ne unuttun? Ver kaşarlı.
Hayır yok yok. Ay, aynısı benziyor.
Neyse ya, ver tamam.
Kaşarlı yok ama hayır al ye Allah.
Ver. Ver ver.
Bayağı bir para ödedim onun için.
Tamam tamam, yiyorum. Oh, güzelmiş ya bu da. Lan iksir. İksir çıktı içinden. Bu nasıl bir şey? Cam var içinde ya.
<laughs> Abi hediye bence hediye hediye.
Allah Allah, neyse. Ayranımızı içelim. Allah! Lan bundan da iksir çıktı, bu ne ya? Neyse ya.
<laughs> Neyse ama Samet abi.
Anlamadım ki, Allah Allah. Ha söyle.
Samet abi ama minibüs saatimiz şimdi. Hadi gitmemiz gerekti.
Ne? Minibüs saati mi geldi? Koş koş koş. Müşteriler kaçacak oğlum. Müşteriler kaçacak.
Go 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 go.
Çabuk çabuk çabuk. Allah, doymadım da ben ya. Daha yeni yemeğimizi yiyorduk. Kapıyı kapat. Sen şimdi artık benim muavinimsin Tuna, tamam mı?
Kapıyı kapatamıyorum.
Neymişsin?
Muhabir. Ne anlamadım hiç abi.
Muhabir değil, muavin, muavin. Söyle bakayım.
Muhabir.
Ya muhabir diyor ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir şekilde bunu öğretmemiz gerekecek. Yolumuz neredeydi muhabir? Şimdi arkadaşlar, minibüsçü olduğumuza göre artık yolda giderken ne yapıyoruz Tuna? Minibüsçüler benim bildiğim şöyle yapıyor. Yolda giderken bir yandan arkadaşlar poğaçamızı yiyeceğiz. Ayran, müziğimizi de açalım. Oo, çok iyi çok iyi. O, poğaçamızı yiyelim.
Oh.
Direksiyonu tut la, direksiyonu tut.
Al abi.
Direksiyonu tut. Direksiyonu tut.
Abi, abi, tutuyorum abi.
Oo, ayranımızı. Doymadım oğlum, yemem lazım. Allah, kim arıyor ya? Telefon da çalıyor.
Abi.
La, arka cebimdeydi telefon. Arkadaşlar telefonu da alalım.
Abi.
Hop, kim arıyor ya?
Abi ne yapıyorsun?
Alo, kimsiniz? Kimi aradınız?
Samet, ben tatlı kız.
Abi.
Tatlı kız. Oo, nasıl tatlı kız? Biz de minibüsçülük yapıyoruz Tuna'yla.
Abi yavaşla.
Yanımda muavin oldu.
Gerçekten mi?
Yavaşla. Abi kaza yapacağız lütfen. Lütfen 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 dur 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 dur.
Yok ya, ne kazası? Tatlı kız gel minibüste, param var mı seni?
Dur.
Yolcu olarak alayım ben ya.
Hayır telefonu bırak.
Allah, ne oluyor lan?
Olur ya Allah.
Ne oluyor? Aa! Tatlı kız kapat seni, sonra arayacağım ben.
Aa, ya ne yapıyorsun?
Tamam.
Allah Allah Allah.
Allah. Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan?
Of ya Samet abi.
Oo. <laughs> Bir şey diyeceğim ya.
Samet abi ya Sen diyordum ya. Ne yapıyorsun ya?
İyi misin Tuna, iyi misin? Şuradan gel. Şuradan gel, şuradan gel.
Abi çıkamıyorum o.
Uf, iyi misin? Bir şeyin var mı?
Ya abi diyordum sana ya.
Kolun bacağın iyi mi?
Yok yok ama bak ya diyorum sana sürme böyle Allah'ım. Ya sürüyor mu böyle?
Ya bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim Tuna, bir şey diyeceğim. Oğlum bizim mahallede ben minibüse bindiğimde minibüsçüler böyle yapıyordu. Bir elinde poğaça ve telefonla konuşabiliyorlardı. Minibüsçülerde bu yetenek var. Ben niye yapamadım ya?
Şimdi abi bugün ehliyetini mi aldın?
Ya ehliyetim var benim ama yapamadım arkadaşlar. <laughs> Arabamız da gitti la, biz para kazanacaktık.
Allah'ım ya.
Zengin olacaktık bununla. Şimdi ne yapacağız?
Ay, abi şey bak hiçbir hasar da almamız yapabiliriz ki.
Ya nasıl bir şey olmadı Tuna? Paramparça oldu. Lastikler elimde. Baksana şuraya.
Koyabiliriz.
Emin misin?
Mantık fikir kullan.
Deneyelim. Şöyle şöyle bir çık çık çık.
Evet.
Aa, oldu bu.
Aha bak yaptın işte.
Galiba oldu. Dur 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 dur. Dış şeyini takmamız lazım. Bu olmuyor ya.
Ya hadi.
Vallahi olmuyor. Dur şimdi, dur. Şöyle yapacağız.
Ya hadi dene.
Oğlum sıkmam, tornavida yok. Tornavida yok. Ne yapayım? Dur ben biliyorum yapacağımı.
Ya ver ya ben deneyeyim.
Dur bak şimdi onu attım oraya. Ve poğaçayla sıkacağım şimdi bunu. Yerine.
Abi.
Dur oğlum dur, poğaçayla vidaları açmam lazım.
Poğaçayla nasıl bir lastiği tamir edeceksin ya?
Ne yapayım, tornavida yok. Al sen tak. Al tak o zaman.
Tamam.
Al, izliyorum.
O zaman ver bakayım.
Tak.
Ya yapamıyorum. Of.
Oo!
Yaptım.
Nasıl yaptın ya? O zaman ben buldum. Dur, şunu dışını sen takacaksın, içini de ben takacağım. İkimizin demek ki iyi olduğu yerler farklı. Oğlum bir şey diyeceğim. Ön tekerlek sağlam. Burası nasıl kırıldı ya? Neyse bunu da taktım. Arkasını da tak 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 tak. Oha kırıldı vallahi, bloklar kırıldı.
Oh. Yes be.
Taktın mı? Dur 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 dur.
Taktım bile. Evet.
Minibüs çizilmesin. Şuralara bir iyicene kıralım. Kır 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 kır. Allah'ım inşallah minibüs çalışıyordur. Arkadaşlar tek geçim kaynağımız bu. Başka para kazanacak bir şeyimiz yok. Fakir başladık. Zengin bitirmek istiyoruz bu videoyu. O yüzden aha araba çalıştı. Çalıştı. Çalıştı.
Yeah! <laughs> Çalıştı.
Dur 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 dur. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tamam. Bundan sonra arkadaşlar dikkatli kullanacağım.
Abi dikkat et, dikkat et.
Tamam. Bundan sonra poğaçayı dururken yiyeyim.
Dikkat.
Oh. Tamam. Dururken yiyebilirim değil mi?
Evet ama arkada arabalar yoksa yiyebilirsin tabii.
Tamam. Yine telefon çalıyor. Yine telefon çalıyor. Telefonu açsam araba sürerken.
Abi bu sefer ben konuşayım onda, tamam mı? Sen çok dikkatsiz.
Sen mi? Dur dur dur, şöyle diyeyim o zaman. Telefonu açayım, hemen geri kapatacağım. Alo!
Alo.
Kapatmam lazım, araba sürüyorum. Bay bay. Kapattım.
<laughs>
Hemen kapattım. Hemen kapattım Tuna, gördün mü? <laughs> Nasıl?
Abi ne dedin o zaman orada?
İyiydi bence. Hemen kapatmam lazım dedim, hemen kapattım yani. Ayıp olmasın diye açtım. Ama bir şey diyeceğim. Hiç müşteri yok etrafta arkadaşlar. Biz nasıl para kazanacağız ki böyle ya? Allah Allah.
Evet ya.
Oha korna da var.
Of. Peki abi şey yapalım o zaman, kalabalık şehirlere gidelim.
Tut. Ne oluyor?
Olmaz mı?
Tamam dur, kalabalık sokağa götüreceğim seni, merak etme. Muavin hazır ol şimdi. Köşeyi döndük mü müşteriler şakır şakır gelecek. Aha orada birisi var. Kim lan? Kim bu?
Aha tatlı kız o.
Tanıdık gibi.
Tatlı kız.
Tatlı kız mı?
Merhaba.
Hop hop.
Tatlı kız o.
Buyurun buyurun buyurun. Aksaray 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 Aksaray. Buyurun efendim, buyurun efendim, hoş geldiniz.
Geldik be.
Ana tatlı kız sen misin?
Merhaba, evet.
Evet tatlı kız ya.
Oo hoş geldin.
Görmedin mi?
Şimdi bir şey diyeceğim. Tuna, tatlı kızdan tam mı para alacağız, öğrenci mi alacağız?
Efendim?
Biz de bilmiyoruz ki kaç yaşında olduğunu.
Sor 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 sor. Öğrenci kimliği var mı? Sor bakalım.
<laughs> Bir dakika. Orada.
<laughs> Ne oluyor ya? Ne oluyor? Sen nasıl minibüsten çıktın?
Beni almadın.
Ne demek almadım, aldım ya. Sen nasıl indin? Bin çabuk bin ya. Allah Allah.
Tamam bindim.
Bak kemerini bağlamamışsın. Kemerini bağlamazsan aşağı düşersin. Allah Allah.
Evet ya, kemerini bağla.
Tamam ya.
Muavin sen niye gülüyorsun Muavin? Komik bir şey mi var Muavin? Allah Allah.
<laughs>
Yazık değil mi kıza, kız aşağı düşmüş? Allah Allah.
Evet koştum oradan.
Gülme kardeşim gülme. Sor muavinsin sen. Öğrenci akbili var mıymış? Sor bakalım.
Hanımefendi, tatlı. Öğrenci misiniz yoksa yetişkin misiniz?
Öğrenciyim. Ne kadar?
Kaç lira lan?
1 lira de, 1 lira de, 1 lira, 1 lira. Öğrenci 1 lira.
1 lira, 1 lira.
Allah birazcık kaydırdık.
Attım.
Alalım. Oo para geldi arkadaşlar, 1 lira elimde bakın. Oo güzel. Oğlum ilk paramızı kazandık Tuna. Çek çek çek.
Evet. Çok çok.
Tuna, benim fotoğrafımı çeksene.
Efendim? Hop, Samet abi benim telefonum sendeydi.
Çekme. Çekme. Çekme çekme.
Ben muhabirim, ben çekemem. Özür.
Of ya, o zaman ben kendi kendime çekilirim.
Tatlı kız hanımefendi. Biz şu an iş yapıyoruz. Konsantrasyonumuzu bozuyorsun. Bak kaza yapacağız he.
Samet beraber çekilelim o zaman.
Hanımefendi.
Yapma, hayır. Olmaz.
Yapmayın bak, konsantrasyon bozuyor. Telefonu cebinize koyun.
Üçlü selfie.
Ya susun ya, sakın.
Ne sen? Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Muavin al telefonun elinden. Al telefonun elinden.
Hayır vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Aldım telefonu.
Hayır. Selfie.
Ya kardeşim bizi delirtmek istiyorsunuz.
Aldım telefonu.
O telefonu bırak şurada, selfie melfi. Pembe pembe telefonu var. Alayım telefonu. Alayım telefonu. Alayım telefonu, yerine otur.
Şu an video kaydını alıyorum. Video kaydını alıyorum bu bağırmalarını.
Ya ne demek ki kardeşim? Al lan ben de video alıyorum. Al ben de seni çekiyorum. Al ben.
Aa ben de video alıyorum.
Niye minibüste bize selfie çekiyorsun, konsantrasyonumuzu bozuyorsun?
Aa ben de video alıyorum. Yatağımı alıyorum hem de.
Ama telefonu yüzüme kapatırken öyle demiyordun.
Ya ne yapayım, araba sürüyordum mecbur, telefonu hemen kapatmak zorunda kaldım tatlı kız. Düzgünce ne şurada gidelim bak. İleride yolcularla para kazanmamız lazım. Zengin olmaya çalışıyoruz burada.
Selfie.
Ya hala selfie diyor arkadaşlar ya.
Ya oğlum.
Ben ne yapacağımı biliyorum. Arkadaşlar herkes like atarsa 100 like olduğunda tatlı kızın telefonu gidecek. Hadi herkes like yapıp abansın. Like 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 like.
Like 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 like.
Evet. Tatlı kız gel selfie gel gel. Evet arkadaşlar.
Gel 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 hadi.
Arkadaşlar hadi arkadaşlar.
Aa, telefonum gitti.
Aa telefon. <laughs> İşte bu kadar.
Hadi hadi hadi.
Tamam selfie yok. Otur yerine. Otur. Selfie bitti. Selfie bitti. Düzgünce otur.
Of ya.
Evet hadi otur.
Tamam tamam git otur. Tamam. Şu an arkadaşlar 100 tane abonelik attığınızda da telefon geri gelecek.
Hadi gidelim.
Ama şimdi abonelik atmayın. Biraz bekleyin sonra atın, tamam mı? Anlaştık anlaştık. Evet şimdi para kazanma vakti.
Abi hadi bin.
Tamam oğlum bir durun ya. Kapıyı da kapatalım. Şarkı açacağım. Bak size şarkılı yolculuk yaptıracağım.
Tamam, hangi şarkı o zaman o?
Ciguli. Kapılar kapanmıyor ya.
Abi hayır ya.
Hadi Tuna aç güzel bir şarkı.
Tamam.
Oğlum birinde durur musun? Çok değiştiriyorsun şarkıları.
Tamam tamam ya, bir tane bulacağım iyi.
Ya dur artık dur. Dur. Burada dur.
Tamam tamam ya. Tamam bu son olsun.
Oo. Tamam dur Müslüm Baba dur. Dur Müslüm Baba çalsın arkadaşlar. Güzeldir bu. Birazcık dinleyelim. İnşallah telife de girmez. O minibüsçüler böyle arabesk dinler arkadaşlar genelde. O yüzden biz de arabesk dinliyoruz, tamam mı gençler? Sen ne seversin tatlı kız?
Ben her şeyi dinlerim.
K-pop. Kesin K-pop.
K-pop. K-pop mu?
Hayır ben sevmem.
<laughs>
Ne? Oha! İlk defa görüyorum hem de bir kız sevmiyor K-pop.
Ah frene basamıyorum.
Proydu.
Basamıyorum. Allah!
Hayır minibüs.
Oh! Arkadaşlar.
Hayır.
Ne oluyor lan?
Oo, bir şey diyeceğim.
Pro oyuncu.
Şuraya bakın.
Pro oyuncu.
Ulan pro oyuncu bizim hayatımızı kurtardı da. Şu çukur ne bu ya? Yolun ortasında çukur. Dur tabelası varmış ya. Lan sizle konuşacağım diye yolu görmedim. Görüyor musunuz? Pro oyuncu gel.
Ya bizim suçumuz ne?
Seni öpeceğim. Seni öpeceğim. An an an. Ya, tam bir süper kahraman gibiydin. Arkadaşlar dikkatli olun. Dikkatli olun. Yani minibüs gitti ama bir kötü haberim var, bir de güzel haberim varsa gençler. İlk önce hangi haberi söyleyeyim?
İyi haberi.
İyi haber şu arkadaşlar. Minibüsün parçaları bende. Kötü haber, minibüs yok. Patladı yani. Bir haberim daha var arkadaşlar.
Ay.
O da şu. Sana büyük bir ödül vereceğim bunun için. Yani bütün paramı vereceğim sana. Pro oyuncu. Seviniyorsun değil mi? Zengin olacaksın diye. Lan seni var ya. Lan seni var ya. Çünkü hak etti değil mi tatlı kız? Kahramanlık yaptı yani. Bizi kurtardı canımızı. Ölecektik yoksa.
Evet kurtardı.
Hak etti, hak etti, hak etti.
Bence de hak etti.
Aferin be.
Pro oyuncu tüm paramız 1 TL. Ne yapalım oğlum, elimizdeki bu. Fakir başladık oyuna. Tatlı kızdan aldık onu da. <laughs> Ama durun arkadaşlar. Benim güzel bir planım var. Hepimiz el birliğiyle yeniden bu minibüsü tamir edip para kazanabiliriz. O zaman koşun şehrimize.
Oo.
Şu koltuğu da taktık mı? Lan ne oluyor lan? Ha? Kim popom elledi? Ne yapıyorsunuz lan orada? Oğlum uzaklaşın, bu kadar dibimde ne yapıyorsunuz siz? Gelin lan, siz de yardım edin. Şu koltukları tatlı kız ön tarafa tak. Koltukları tak. Herkese göre paylaşımı.
Abi ben ne yapacağım, ben ne yapacağım, ben ne yapacağım?
Sen bunları iyi takıyorsun. İlk önce pro oyuncu sen lastikleri tak. Sen de jantları takıyorsun. Takın bakalım ya, her şeyi ben yaptım arkadaşlar. Oo güzel güzel güzel. Şuraya bakın ya, minibüsümüzü tekrardan tamir ettik. Çok iyi be, çok iyi. Oldu mu her şey? Oldu mu?
Evet yaptık.
Evet bitirdik.
Vay! Sarıya boyadı minibüsümüzü. Şuraya bak. Ya bir şey diyeceğim. Bu biraz taksiye benzedi ama böyle. Neyse.
Zaten öyle değil mi dolmuşlar?
Oturun. Oo tamam, bu renk güzel. Bu renk güzel. Oğlum ben bunu sevdim. Minibüs rengi böyle olur arkadaşlar. Binin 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 binin. Şimdi çok güzel bir müzik eşliğinde 10 numara müşteriler alacağız arkadaşlar. Procu nereye gidiyor ya? Procu savaşa mı gidiyorsun kardeşim? Neyse, işi var galiba. Hazır mıyız gençler? Evet, şimdi bol bol paramızı kazanacağız.
Hazırım. Hazırım.
1 lira kazanmıştık. 1 liramız da gitti. Zam mı yapsak ya Tuna, ne diyorsun?
Evet abi bence 3 liraya çıkartalım.
Ya bırak ya, millette para yok zaten. 1 lira iyidir öğrenci, 2 lira da tam.
Tamam 2 lira, 2 lira.
Tam bizim tam adam bulmamız lazım. Tam büyük adam almamız lazım. Tamam mı? Yani büyüklerin olduğu yere gideceğim şimdi. İzle izle izle.
Abi sonra bak, bak orada bir adam var. Hadi hadi hadi.
Hani oğlum ya? Hani nerede?
Ya bak içeride. Hadi hadi.
Ona bu adam mı lan?
Uy, beni alın, beni alın.
Ya, hadi hadi.
Kardeş durdum durdum durdum, bin bin bin. Tatlı kız kenara kay.
Ya bu biraz şişko galiba. Ben çok burada sıkıştım.
Kardeşim arkaya otur. Kardeşim arkaya otur.
Ya tamam tamam ben oturdum.
Evet. Abi evet var var.
Evet.
Hem de.
Topkapı Aksaray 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 Aksaray. Öğrenci 1 lira, tam 2 lira. Arkadan vermeye kalmasın.
Ya bu bir şey diyeceğim ya, bedava değil mi bu minibüs?
Kardeşim bedava minibüs mü olur?
Hı?
Hayırdır ya? Paralı paralı.
Evet.
Para kazanmamız lazım.
Paran yoksa git buradan.
Ya ben minibüsü bedava sandım da sonuçta parası yazmıyor önde.
Kardeşim dalga mı geçiyorsun ya? 2 lira tam ücreti var. Tatlı kız arkadan al. Arkadan vermeye kalmasın. Verelim ücretleri.
Hadi ver, ver. Ben bile verdim.
Ver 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 ver.
Hadi.
Yoksa git buradan.
Tamam bir dakika, paramı arıyorum. Donumun içine koymuştum da. Ha.
Iy, iğrenç.
Ya.
Ya of, Tuna minibüsçülük bu kadar zor mu ya?
Ya peynirli poğaça verdi bana.
Ver.
Peynirli poğaça mı?
Peynirli poğaça mı?
Ya bir şey diyeceğim kardeşim. Bak paran yoksa indireceğim seni. Zaten Aksaray'ın yarı yoluna geldik.
Ya ben param aslında donumun içindeydi, bulamıyorum ya.
Ulan bak deliriyorum Tuna.
Of.
İnip dövelim mi şunu, ne diyorsun?
Abi ne yapalım bence? Kovalım bence ya. Yoksa parası.
Dövmeyelim de indirelim. Kardeş bedava olmaz.
Evet.
Bak in paran yoksa.
Tamam durun ya, veriyorum. Kandırdım, param yok. Hadi yiyorsa indirsenize beni.
Ulan.
Samet durdur arabayı.
Of.
Lan.
Dur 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 dur.
Durdurdum lan. Durdurdum lan.
Al.
İn lan aşağı. İn lan aşağı. Sen kime dalga geçiyorsun?
Al, al.
İn lan aşağı.
Araba gidiyor.
İn lan. Gel lan buraya. Hareket yapıyor bir de twerk yapıyor. Oğlum paran yoksa niye beni durduruyorsun?
Abi
Ezikler.
Bak hala ezikler diyor ya. Kafayı yiyeceğim ya. Şu tatlı kız o poğaçayı yemedin değil mi? Ver poğaçayı ver.
oğlum.
Hayır hayır. Attım attım birinize.
Attın mı? Aferin, tamam at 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 at. Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz minibüsçülükten nasıl para kazanacağız? Böyle müşteriler mi olur ya? Hani çok para vardı minibüs içinde?
Abi aslında bayağı bir para kazanıyoruz ya.
Ha, kaç para kazandın bugün Tuna?
0 lira.
Ya 1 lira, 1 lira kazandık.
Abi.
Onu da pro oyuncuya verdik. Neyse dur ben biliyorum.
Evet ya, 0 liramız kaldı.
Ben biliyorum. Bak burası zengin mahalle, görüyor musun? Villalar var. Sağda solda her yerde villa var.
Uuu.
Kesin burada zengin biri vardır.
Abi.
Allah'ım ne olur bu zengin mahallesinde güzel bir müşteri bulalım ya. Ne olur ne olur ne olur.
Ne olur ne olur. <laughs> Hop orada orada bak orada bak.
Aha vallahi biri var. Vallahi biri var.
Aa, aa, aa.
<laughs> Beyefendi durur musunuz beyefendi? Köpeğimle beraber minibüse bineceğim. Kardeş köpek binemez. İnsanları alıyoruz sadece. Köpeğimle beraber bineceğim. Gel buraya gel, gel buraya. Lan sen kime vuruyorsun lan?
Aa, aa.
Sen niye vuruyorsun arkadaşıma? Binemez diyorum köpekle beraber.
Aa.
Anlamıyor musun?
Ne yapıyorsun?
Allah Allah. Kendim dur oğlum ya. Yaşlı adam lan, sen de abartma kardeşim.
Ama beyefendi ben kendim bineceğim, yanımda da köpeği götüreceğim.
Olmaz diyorum, olmaz. Yani biz de köpekleri seviyoruz. Hayvanları seviyoruz ama bak burada ne yazıyor? Köpekler binemez. Niye yazmıyorsun lan? Tuna muavin. Sen niye yazmadın oğlum buraya?
Abi ben yedim o yazıyı.
Yedin mi? Yok senin. Her şeyi yiyorsun. Bunu da mı yedin? Bir daha yemiyorsun bak.
Aa, evet yedim.
Müşteriye rezil oluyoruz burada.
Ya ne olacak sanki köpek?
Hop.
Ben kucağıma alacağım, oturacağım yani.
Olmaz diyorum, olmaz. Allah Allah. Minibüste hiç köpek gördün mü?
Ha?
Ne var yani?
Ha?
Siz varsınız ya.
Ne? Lan sen bize köpek mi diyorsun?
Aa, bize köpek dedi.
Sen bize köpek mi diyorsun lan? Sen bize köpek mi diyorsun lan?
Aa.
Yaşlı başlı adamsın, ayıp değil mi?
Gel lan buraya.
Ayıp değil mi lan?
Ha?
Ayıp değil mi? Bak bir de artistik yapıyor. Bak bir de artistik yapıyor. Lan köpek sen de mi bize saldırıyorsun lan? Sen de mi bize saldırıyorsun? Yürüyün gidin, yürüyün gidin. Allah Allah.
Bu.
Manyak ya. Nerede deli var bizi buluyor. Allah Allah. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Aranızda şanssız biri mi var? Şanssız gününüz mü bugün?
Yani ben değilim.
Yani benim sonsuz günüm değil.
Ya
Çünkü o yediğim ne?
aklıma bir şey geldi.
Ha?
Acaba içtiğimiz ayranın içerisinde kötü şans büyüsü mü vardı?
<gasps> Olabilir.
Olabilir değil mi? Bir süt mü içsek ya? Böyle bedenimiz yenilense süt müt. Burada çiftlik yok mu? İnek minek ya. Bir süt içsek belki de şansımız gider.
Abi kalabalık şehirde nasıl çiftçilik olsun?
Heh.
Aklını mı kaçırdın?
Vallahi ya şehrin de ortasındayız. Bilmiyorum ki. Kafayı yedim. Oha dur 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 dur. Bu adam zengindir. Bu adam zengindir.
<gasps> Oha, oha.
Oy, dur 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 dur.
Duralım. Habibi hoş geldiniz.
Ya abi bu minibüs nereye gidiyor?
Aksaray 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 her yere gidiyoruz. Oğlum gelsene muavin, gel muavin, şuna yardımcı ol.
Abi bir dakika.
Evet muavinimiz var burada. Tuna muavin güzel davran, güzel davran. Ne ihtiyacı var? Sor sor, bir şey istiyor mu? Sor sor sor.
Ya abi ben bindim ama bizi götürür müsünüz?
Evet efendim. Abi.
Tabii tabii götürürüz götürürüz.
Merhabalar.
Nereye isterseniz götürürüz.
Daha gideceğim ben yalnız.
Nereye?
Abi ne diyor?
Son durak, son durak.
Tamamdır tamamdır tamamdır. Evet Tuna Bey.
Hadi hadi hadi.
Tuna Bey müşterimizin terlemiş birazcık, onu peçete verir misiniz?
Efendim. Buyurun.
Eyvallah, teşekkürler küçük adam.
<laughs> Sana küçük adam dedi. <laughs> Tatlı kız, tatlı kız espri yap. Güldür adamı, güldür adamı, güldür adamı. Senin komik esprilerin var.
Anam.
Ama ücreti vermedi.
Ya oğlum en son parayı en son alacağız oğlum.
Aa evet.
Zengin zengin direkt komple alacağız, anladın mı? Merak etmeyin.
Tamam, sana bir soru. Baykuşlar birbirlerine nasıl bay bay der?
Bay bay.
Nasıl?
Bay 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 baykuş.
Of ya, bu nasıl espri? Güldün mü Tuna?
<laughs>
Hiç gülemedim ben. Vallahi bu komik değildi. Zengin olacağız. Bu sefer bence zengin olacak arkadaşlar. Bu sefer zengin olacağız.
Abi dur dur. Abi beni indirir misiniz?
Allah 100 lira verdi. 100 lira verdi. Tabii abi inebilirsiniz abi tabii.
Burası değilmiş, yanlış oldu.
Yanlış mı oldu? Tüh, neyse. Oğlum Tuna 100 lira verdi. 100 lira. Oh. Evet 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 evet. Tuna şarkı söyle. Tuna şarkı söyle. Tuna ortasına gel, ortasına gel. Hayır, onu söyleme.
Ne ya? Güzel bir şarkı.
Buradan inebilir miyim?
Tamam tamam tamam. Hemencilik indirelim, hemencilik indirelim.
<laughs> Abi araç oynuyor.
Vallahi lan ne oluyor?
Burası da değilmiş. Devam edelim.
Hasbinallah.
Of.
Neresi kardeşim sen? Son durak dedin. Son durak değil ki zaten burası ya. Son durakta inmeyeceğim mi? Emin misin?
Abi yanlış yoldan gitmiyor muyuz zaten? Biz yanlış taraftayız.
Yanlış değil oğlum. Son durağı buradan gidiliyor ya.
Beyefendi devam edelim. Sağdaki durağa.
Tamam beyefendi. Sağdaki durağa geldik. İndirelim sizi. Buyurun. Buyurun. İndiriyoruz. Evet. Tam minibüs tam durdu. Buyurun. Buyurun. Güle güle efendim.
Hadi bak.
Güle güle efendim. Buyurun. Alalım aşağı.
Buyurun.
Ya bak ben yine yanlış değil. Biraz daha ileride olması lazım.
Of.
Yeter ama bak beyefendi. Bir dahaki durakta son hakkınız, haberiniz olsun. Son hakkınız. Ben yanlış yere oturdum. Geç Tuna. Muavine geç. Bu adam dalga mı geçiyor anlamadım ki ya. Neyse şuradan gidelim. Kestirmeden gidelim.
Evet ya, ne oluyor ya?
Neyse Arabik müzik açalım. Arabik müzik. Bence hoşuna gider.
Evet evet.
Ben buradan ineyim. Ben buradan ineyim. Buradan ineyim.
Tamam tamam geldik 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 geldik. Buyurun buyurun buyurun.
Oh.
Yok ben vazgeçtim. Vazgeçtim.
Sen vaz mı geçtin?
Ya in artık.
Oh.
Yine mi vazgeçtin?
İn artık.
Bir aşağı, bir aşağı. Sen bizi ayırdın lan. Sen bizi ne sandın lan? Sen bizi ne sandın? Paramızı ver.
Ha?
Dolaştırdın, her durakta indirdin bizi. Ver lan daha fazla para. 100 lira etmez, daha fazla ver.
Ya abi. Abi.
Ne var yani? Abi. Oğlum ne demek ne var? Oha verdi, 1 lira daha verdi. Lan 1 lirana başlayacağım senin. Görmeyeyim lan bir daha seni burada. Allah Allah.
Abi 100 lira verdi. Onu şükür edelim.
Neyse aynen. Şimdi arkadaşlar bu parayı sonuçta beraber kazandık. Ve bu bence helal bir para.
Evet.
Helal para olduğu için alın terimizle kazandığımız için parayı ben bölüşmek istiyorum. O yüzden eşit bir şekilde bölüşüyoruz. 1 lira sana, 1 lira sana, 1 lira bana. Tatlı kız 1 lira sana, 1 lira sana, 2 lira bana.
100'ü 3'e bölünce 2 lira mı oluyor?
1 lira sana, 1 lira sana, 28 lira bana. 1 lira sana, 1 lira sana, 62 lira bana. Tamam, eşit bir şekilde bölüştük. Lan! Fazla para düşürdüm. Kim aldı onu?
Al, al.
Kim aldı? Sen aldın değil mi?
Al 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 hepsini.
Tamam bölüşün. Tamam bölüşün onları. Sonuçta ben şoför olduğum için fazla aldım arkadaşlar. Bir şey diyeceğim.
Al.
Tatlı kıza niye para veriyoruz ki?
Aa, harbiden.
Tatlı kız senmiş.
Artık benim oldu.
Sen yolcuydun, biz sana niye para veriyoruz ki?
Aa, abi orada müşteri var. Müşteri var.
Aa, bir tane daha müşteri var. Oo beyefendi buyurun, minibüse mi binmek istiyorsunuz?
Evet.
Evet beyefendi, işe geciktim, acil gitmemiz gerekiyor. Şehrin ortasındaki
Oo.
Hadi hadi hadi
Buyurun
büyük binanın
hadi.
beyefendi.
önünden geçiyor mu?
Buyurun buyurun. Her yerden geçeriz.
Hadi, hadi, hadi Sahmut abi.
Her yerden, sıkıntı yok.
Hadi Sahmut abi. Hadi Sahmut abi.
Ne sahmutu oğlum?
Hadi hadi bin.
Samet Parlak diyeceksin. Allah Allah, şunu kapıyı. Çık şuradan Tuna, çık şuradan.
Anam.
Dur şimdi arkadaşlar.
Hadi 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 hadi.
Dur, hayır dur. Tecrübelendik. Şimdi beyefendi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu minibüste selfie çekmek yasak. Minibüsü durdurmak yasak. Köpekle binmek yasak. Adam akıllı bir şekilde müşteriyseniz gidelim. Yoksa inin beyefendi.
Tamamdır beyefendi.
Evet.
Ücret ne kadardı?
Ücreti zam yapacaktım.
2 lira.
Zam yapacaktım ya. Neyse 2 lira beyefendi.
Ya sus.
2 lira yeterli.
Sus.
Yalnız tüm yok. Bozuk versem sıkıntı olur mu?
Sıkıntı yok.
Ne var?
2 lira bir de verebilirsin. Ha, fark etmez. Evet şöyle ilerleyelim.
Buyurun.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu para ne kardeşim? Sen nereden buldun bu kadar parayı?
Oo, kuruş ne?
Bir kuruş bu. Kaç tane bir kuruş?
Manyak mısın? Manyak mısın ya?
Beyefendi.
Beyefendi 2 lira. Tam 200 tane bir kuruş.
200 tane bir kuruş mu? Yok. Tuna ne yapmamız lazım şu an?
Bilmiyorum ya. Of, ne yapsak?
Tatlı kız sence ne yapalım? Adam sonuçta verdi de bu ne lan, bir kuruş bir kuruş.
Sonuçta verdi parayı.
Biz bu parayla ne yapalım yani? Envanterim doldu. Neyse arkadaşlar ya.
Abi yapacak bir şey yok.
Sonuçta parayı aldık. Bu adamı da yerine bırakalım. Beyefendi nerede? Şu sağ durakta indireyim mi sizi? Nereye gidiyordunuz?
Evet, bir sağda ineceğim.
Bir sağda. Kardeşim orada çukur var.
Hadi.
Bizi ulan sen hain misin lan? Sen bizi oradaki çukura mı atmaya çalışıyorsun? İn aşağı. Bir kuruş da verdi.
Ha?
Bunda bir sıkıntı var. Yine bunda da var sıkıntı. İn aşağı. Sağda inecekmiş. Oğlum sağda çukur var.
Nasıl?
Sen burada ne yapacaksın burada? Sen inşaat mühendisi misin?
Evet beyefendi, çukuru ben kazdım. Çalışma var.
Ha, pardon beyefendi.
Aa, özür dileriz.
Oo, o zaman bu zengindir ha. Şş, beyefendi isterseniz bahşiş bırakabiliyorsunuz.
Bahşiş bırakayım buyurun, bir 2 lira da bahşişim olsun.
Ulan o da mı bir kuruş? Paraları buradan mı buldunuz beyefendi yoksa doğru söyleyin. Yer altında bir kuruşlar mı var?
Yok, ikramiye aldım.
İkramiye aldın. O zaman size bol çalışmalar beyefendi. Görüşürüz.
Hayır.
Ne oldu lan?
Aa, gitti.
Aha bak gitti.
Oo.
Bayağı gitti. Çalışıyor işte.
Oo.
Arkadaşlar çalışmaya gönderdik. Sonuçta orada çalışmayacak mıydı Tuna?
Tatlı kız.
Tatlı kız sen nereye gittin?
Tatlı kız.
Tatlı kız. Ha iyi buradaymış.
Tatlı kız.
Buradayım buradayım.
Çık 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 çık.
Allah'ım.
Çık zıpla.
Abi ben de yardım edeyim.
Zıpla.
Abi bir dakika. Ben de yardım ediyorum.
Dur.
Ha gel.
Ay teşekkür ederim ya, korktum ya.
Ha. Rica ederiz, rica ederiz.
Oy, kribelerle.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı zenginleşiyoruz.
Abi ben süreyim, ben süreyim, ben süreyim, ben süreyim, ben süreyim.
Hayır oğlum senin ehliyetin yok.
Ben süreyim.
Kuruşları al, kuruşları al. Kuruşları al, kuruş kuruş.
Oh.
Bir tane de şuraya bıraktım.
Tatlı kız. Tatlı kız. <laughs>
Tatlı kız! Tatlı kız minibüsü bırak!
Senin ehliyetin var mı?
Var.
Ya o olmaz, sen süremezsin. Geç arkaya sen. Sen arkaya geç.
Of ya.
Benim olduğum yerde sürdürtmem. Bak teker lastiğini çıkartırım bak.
Hadi bay bay. <laughs>
Lastiğini çıkartırım arabanın ha. Geç yana geç. Allah Allah. Şimdi evet arkadaşlar, yavaştan para kazandığımıza göre bu müziği açıyorum.
Hadi git.
Bu müzik eskilerden arkadaşlar. Şiki şiki baba. Aynı aynı yaba.
Ding ding.
Ferit Ferit Nuri.
Ding ding.
Aha arkadaşlar karşıya bak, karşıya bak.
Abi, abi bak. Müşteri, müşteri.
Vallahi müşteri hem de zengine benziyor. Dur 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 dur.
Bence bu Alman.
Aa evet.
Beyefendi üstüme geliyorsunuz.
Yok yok beyefendi, binebilirsiniz. Oo güzel güzel. Tatlı kız yine mi bu senin yakınına oturdu? Beyefendi bu kadar yakınlaşmayalım.
Evet ya.
Tatlı kız arkaya geç istersen. Heh tamam. Tamam ha, böyle iyi böyle iyi. Tatlı kız arkaya geçer misin?
Tamam.
Dedeye rahatsızlık vermeyelim.
Ya ne olacak?
Evet.
Yanımda otursaydı ya ne olurdu?
Ya dedeciğim sen nereye gidiyorsun onu söyle.
Ben Mersin'e gidiyorum.
Ne? Mersin mi?
Ne o? Mersin'de.
Hayır evladım, Ersin'e, Ersin'e.
Ya dede Ersin kim ya?
Ha.
Ersin kim?
Ersin benim oğlum.
Ersin herhalde bu apartman.
Ya Allah'ım ya.
Abi.
Peki senin oğlun nerede oturuyor de?
Senin oğlun nerede oturuyor dedi.
Benim oğlum koltukta oturuyor.
Sen bir şey diyeceğim.
Oo.
Bu galiba tatlı kızın akrabası. Bu esprilerle <laughs> böyle.
Ya ne demek ya?
<laughs> Hani senin esprilerle birazcık eşit seviyede de.
Benimki çok kaliteli bir kere.
<laughs> Ay sen
Amcacım bak biz burada para kazanmaya çalışıyoruz. Helal yoldan bak, haram olmadan, çalmadan, çırpmadan, emek vererek müşterileri taşıyoruz. O yüzden bize lütfen yeri söyler misin?
Tamam tamam. Tansu sokakta oturuyor. No 2, daire 5.
Ha, Tansu Sokak. Dur dur, arka tarafta arka sokak olması lazım. Tamam orayı biliyorum. Şöyle Tansu Sokak nereydi Tuna? Bir arkası değil miydi? Geldiğimiz yer değil mi? Şu sağ taraf.
abi bir dakika, abi bir dakika GPS'i ayarlayayım.
Ah, navigasyon sağ değil mi?
Sağa gidin. Ondan sonra sola dönün.
Sağa gidin, ondan sonra sola dönün. Tamam şu bina, şu bina olması lazım. Geldik dede, geldik dede.
Yapay zekası.
Şöyle hop. İşte burası. Buyurun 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 buyurun. Biz kapıları da açıyoruz. Oğlum kapıyı açmadan nasıl indin sen dede?
Orası da bize kalsın evlat.
Vay be.
Evet dede.
Ben para vermedim.
Doğru, para vermedin.
Kaç para?
Evet. 2.
Tamam sana 1,5 olur dede ya. İçim ısındı sana o yüzden.
Vay alçak gönüllü gençler. Alın parayı alın.
<laughs> 50 TL mi?
Oo.
Vay, işte bu. Bereket versin bereket. Arkadaşlar güzel güzel güzel. Siftahımız açıldı. Vallahi siftahımız açıldı. Çok iyi çok iyi be. Devam devam devam.
Abi, abi,
Tuna o zaman bu müziği açmaya devam ediyoruz. Neydi müziğimiz? Şiki şiki baba. Aynı aynı yaba. Söylesenize arkadaşlar, söylesenize, bilmiyor musunuz?
Ben bilmiyorum. Sağa dönün. Ay özür. GPS'im açık.
Allah! Yine bir kaza yaptık ya. İyi misiniz arkadaşlar? İyi misiniz?
Yeter artık ya. Başım döndü.
Allah! Beyefendi iyi misiniz ya?
Gençler ehliyeti bakkaldan mı aldınız?
Ya kusura bakmayın ya. Tam telefona da bakmıyordum aslında. Dalgınlık işte. Arada bir olabiliyor böyle. Kusura bakmayın beyefendi. Gideceğiniz yere getirebildik mi sizi? Nereden inecektiniz?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben bu Kardeşler Holding'in sahibiyim. Gel ben sana paranı vereyim.
Vay, holding sahibi misin? 2 lira.
Tabii buyur.
<gasps> Oo, bir sürü lira.
Hadi bayramını gör.
Oo.
Çok teşekkürler beyefendi.
Oo.
Arkadaşlar işte bu be. Paracıklar, paracıklar, paracıklar. İşte zengin olduk. Sonunda biz de zenginiz. Ve bu parayla kendimize yeni minibüs, kıyafetler, her şeyi yenileyebiliriz. O zaman gidelim arkadaşlar.
Evet.
Sonunda emeğimizin karşılığını alabiliyoruz be. İşte bu be, işte bu. Evet arkadaşlar, sizce en güzel kostüm kiminki olmuş? Tuna diyenler yoruma Tuna yazıyor. Tatlı kız diyenler tatlı kız yazsın. Samet Parlak diyenler de Samet Parlak yazsın. Tuna bir şey diyeceğim. Sen aynı rapçilere mi benzemişsin ne?
Bakayım. Aa, harbiden be.
Arkadaşlar Tuna'yı hangi rapçiye benzettiniz? Ben seni benzettim.
Oo, tamam, bir tane rap şarkısı söyleyeyim mi senin için?
Rap mi söyleyeceksin? Söyle bakalım.
Rav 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 rav.
Dur dur.
Ha?
Bir şey diyeceğim oğlum, rap söylemeyecektin.
Ne oldu?
Niye avlayıp duruyorsun?
Rap şarkısı o abi. Niye?
Nasıl rap şarkısı ya? Arkadaşlar bu nasıl şarkı biliyor musunuz? Ya tatlı kız bu hiç güzel.
Artık rapler böyle.
Gerçekten mi?
Evet, rapler böyle.
O zaman rap istemiyorum o zaman senden.
Emin.
Tatlı kız sen o zaman bize pop söyler misin? Zenginlerin dinlediği poplardan olsun. Çünkü artık biz zenginiz. <laughs>
Tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü.
Ezdi üstüne çiğnedi. Zamanla geçer dedi.
I hate me.
Zamanla zamanla. Evet arkadaşlar otobüsümüzü de tanıtalım.
I.
Gördüğünüz yeni otobüsümüz kocaman arkadaşlar. Minibüsten otobüse geçtik. Nasıl kapıları falan şuraya bakın. Müthiş değil mi? Sıfır sıfır gıcır gıcır.
Oh.
Çok havalı gözüküyor.
Bak ilk koltuğa oturan müşteri benim arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bakayım.
<laughs>
Ona lan.
Bir ses geliyor.
Tuna.
Lan.
Dur oğlum dur.
Lan.
Dur arkada biri var.
Niye? Ben son durağa gidecektim.
Kardeşim ne son durağı lan, senin ne işin var burada? Bu para vermeyen yolcu değil miydi ya?
Evet, ne işin var ya?
Ya ben para verdim ya, donumdaydı para da parayı buldum.
Aa, evet.
Oğlum dalga mı geçiyorsun lan?
Ne ilgisi ya?
İn lan aşağı! İn lan aşağı! Senin kafanı kırarım ha! Al, daha yeni aldık otobüsü, pisletti. Pis donuyla altına yaptı, donuyla oturmuş ya.
Beni yakalayamazsınız ki, yakalayamazsınız ki.
Tuna bas oğlum, bas oğlum, bas bas.
Ben yıkılıyorum. Geliyorum.
Bunu nasıl yakalıyoruz? Bas. Gel lan buraya. Sen para vermeden gidersin ha. Sen para vermeden gidersin ha.
Aa! Aa! Ay, kaza yaptım abi ya.
Hayır! Lan oğlum yeni aldık arabayı. <laughs> Allah seni ver ya. Ehliyetin yok Tuna. Ehliyetin yok. Allah! Ne oluyor ya? Ne oluyor? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi otobüsümüz yine felç oldu. Bu adam da içeride. İn lan aşağı!
Bana ne, bana ne.
İn aşağı, in aşağı!
İn, git, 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 git.
Seni var ya çok kötü yapacağım.
Aa!
Çok kötü yapacağım.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Tuna onu kovalayın. Evet arkadaşlar otobüsümüz yine pert oldu. Bizim bu otobüsü düzeltip yeni bir videoda otobüs şoförü olarak daha da zengin olmamızı istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşürüz. Ekranda tıkla gel kanka. Bay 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 bay.